Şimdi bugün gerçekten İl Milli Eğitim Müdürümüzün e, katkılarıyla çok muhteşem bir etkinlik yapıyoruz. Çünkü bugüne kadar yapmış olduğumuz tanıtım çalışmalarında biz Denizli öğrencimize ulaşamadığımızı fark ettik. Bir Denizli olarak veya burada bir Pamukkale Üniversitesi rektörü olarak öğrencilerin rektör kimdir, dekan kimdir, hoca nedir en azından bunları görmesini arzu ediyoruz. Bu noktada çok başarılı bir çalışma yaptık. Ben bugün bu etkinliğin çok başarılı olduğuna inanıyorum. Öğrencilerimizin sorularından belli, her bir kişinin dikkatle dinlediği, her bir dekana ayrı ayrı soruların sorulması bu noktada çok başarılı. Tabii Denizli orta öğretimde çok başarılı bir il. Bu başarıdan e, tüm üniversiteleri besliyor. Biz de üniversite olarak doğru tercih, doğru danışmanlık, doğru üniversite noktasında kendilerine danışmanlık yapmak istedik. Ve e, şu anda fuaye alanımızda her bir fakültenin, yüksek okulumuzun e, masaları kuruldu. Ve bunlardan e, yeterince yararlanabilmesi için de bu e, üç gün devam edecek. E, ve Denizli orta öğretim öğrencimize de biz Pamukkale Üniversitesi olarak sahip çıktık. Buradaki en önemli unsur onların Pamukkale Üniversitelerini tercih etmeleri değil, doğru tercih etmeleri noktasında onlara yardım etmekti. Tabii ki üniversitemiz de hatırı sayılır bir üniversite olduğu için onu da tanımalarını, daha yakın tanımalarını arzu ettik ve bunu da gerçekleştirdik. Bizim e, üniversitemizde bazı bölümler Türkiye çapındadır. Bunların başında arkeoloji gelmektedir. Şu anda ülkemizde on beş kazı, on, on beş yüzey araştırması, on beş on kazı başkanlığı arkeoloji yapmaktadır. Yine biyoloji bölümü, dekamer çalışmaları, biyom çalışmaları çok ön plandadır. Tıp fakültemiz yine ilk tıp fakülteleri arasında yer almaktadır. Mühendislik fakültemizde tekstil fakültesi, tekstil mühendisliğimiz e, akreditedir. E, Pamukkale Üniversitesi'nin detaylı incelenmesi, web sayfalarının incelenmesi e, noktasında tavsiyelerimiz olabilir. E, hani evlerinin önündeki fırsatı kaçırmasınlar diyoruz.